yirmi dört saatte Emevi Camii'nde namaz kılacaklardı, Süleyman Şah türbesini kaçırdılar. Ya Bahçeli'ye de söyleyeyim. Milliyetçi geçinen arkadaşımıza söyleyeyim. Kendi bayrağını indirip kendi toprağından Süleyman Şah türbesini kaçıranlara ne zamandan beri milliyetçi deniyor? Benim bildiğim onlar vatan hainidir. Açık ve net söylüyorum, vatan hainidir. İdlib'de otuz üç askerimiz şehit edildi. Hesabını soramadılar ya. Hesabını soramadılar. Koşa koşa Moskova'ya gittiler. Dakikalarca beklediler kapıda. Dakikalarca. Ya bu ülkenin itibarını ayaklar altına nasıl alıyorsunuz siz? Bu ülkenin saygınlığını ayaklar altına nasıl alıyorsunuz siz? Koltukları uğruna vazgeçmeyecekleri hiçbir değer yoktur bunların. Bir daha ifade edeyim. Koltukları uğruna, paraları uğruna vazgeçmeyecekleri hiçbir değer yoktur bunların. Bunların bu ülkeye verecekleri toplu iğne ucu kadar fayda yoktur. Avrupa Birliği, Türkiye çağdaş ülkenin, çağdaş dünyanın bir parçasıydı. Avrupa Birliği'ne tam üye olacağız. Demokrasimiz gelişecek, özgürlükler gelişecek, yargı bağımsız olacak. Ve biz bütün mazlum milletleri örnek, biz bütün mazlum milletlere örnek olacaktık. Müslüman bir ülke, demokrasi gelişmiş bir ülke, insan hakları, özgür medya, yasama, yargı, yürütme, güçler ayrılığı, süratle büyü, hızla büyüme, kalkınma, bütün bunların hepsi olacaktı bizim ülkemizde. Şimdi totaliter bir ülke olarak tanımlanıyor Türkiye. Demokrasisi askıya alınmış totaliter bir ülke olarak. Öyle bir noktaya geldik ki, ya yabancı bir devletin başkanı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir numaralı koltuğunda oturan adama aptal olma diyor, tık yok ya, tık yok ya. Buna en büyük desteği veren kim? En büyük desteği veren de sözde milliyetçi geçinen Bahçeli. Nasıl olur bu ya? Ya nasıl olur bu? İtiraz etmesi lazım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni aşağılayamazsın demesi lazım. Bir de kalktı, Trump bir daha seçilsin diye gidip seçim kampanyasına destek verdiler.
Akıl alacak şey değil değerli arkadaşlarım. Askerimizin başına çuval geçirdiler değil mi? Nota verecek misiniz diyorlar. Ne notası? Müzik notası mı diyor. Ama Rıza Zarrab için iki sefer nota verdi. Rıza Zarrab ona göre Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden daha önemli bir kişi. Neden? Bütün sırlarını biliyor. Kime ne kadar rüşvet ödediğini Rıza Zarrab biliyor diye. En büyük korkusu ne? O. Rüşvet yemeyeceksin kardeşim. Rüşvet almayacaksın kardeşim. Fakir fukaranın parasını, tüy bitmemiş yetimin hakkını almayacaksın kardeşim. Alırsan böyle burnundan fitil fitil getirirler. Papazı serbest bırak. Hemen bırakmadı mı? Hani bu can bu tende kaldıkça olmayacaktı? Ne oldu? Niye bıraktın? Hani bu memlekette yargı bağımsızdı? Hangi hale getirdiler Türkiye'yi? O nedenle yandaşları bekliyor, aslan gibi kükresin, bir baktılar kedi gibi miyavlıyor. Ne diyecekler şimdi? Ya kendine acımıyorsan yandaşlarına bari acı. Sana oy veren insanlara acı bari. Memleketi ne hale getirdiğini bir, bir bak gör.